الكريم الرحيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صبري ويسر لي امري واحضن عقدة من لساني يفقه قولي امين بحرمة سيد المرسلين. قال الله تعالى في كتابه الحكيم: نستعيذ بالله تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموتى. vel hayata li yebluyekum eyyüküm ahsenu amela sadakallahul azim ve bellegana rasuluhun nebiyyil kerim <Sessizlik> Muhterem müminler, kıymetli müslümanlar, değerli kardeşler içinde bulunduğumuz üç ayların ümmet Muhammed hakkında hayırlara vesile olmasını Rabbim nasip eylesin. Üç aylardayız. Üç aylarda olduğumuzun farkında olalım. Şu anda Recep-i Şerif'in, siz söyleyin, içindeyiz. Bu üç ayları, Cenab-ı Hak yılın ayları içinde özellik tanımış, hususiyet vermiş ve hatta Recep ayını Efendimizin beyanıyla öğreniyoruz. Allah kelimesine izafe edilmiş. Er-Recebi Şehrullahi. Ne demek bu kadim söylesin? Recep Allah'ın ayıdır. Bak, Allah Allah'a izah edilir. Sehrullah, Allah'ın ayı. Çok dikkat edilmesi gereken bir hususiyeti var. Ne Allah'ın ayı? Yani bu ayda, bu ayın içinde yapılacak bütün ameller, eylemler, söylemler, tavırlar, hayırlar, hasenatlar Allah tarafından hususiyetle de değerlendirilecek. Öyle mi? Çok güzel. Şaban kelimesi de Efendimiz'in beyanına göre söylüyoruz. Bizzat Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme izafe edilmiş. Eşşabanu şehri, i Muhammed Mustafa Şaban da Hz. Muhammed'in ayıdır. Ne kadar güzel. E gelelim Ramazan'a. Ramazan da çok özel bir ay. Ramazan'ın içinde bir gece var ki o gecenin adını siz söyleyin. Kadir Gecesi Kur'an'la ifade edilmiş bin aydan daha hayırlıdır. İçinde bu kadar hayır taşıyan Ramazan ayı hayırlı olmaz da ne olur? Bu kadar hayırlı bir ayı da Efendimiz kime izafe etmişse söyleyin Ümmet-i Muhammed'e ne kadar güzel. şehr Ramazan, şehr Ümmet-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ümmet-i Muhammed'in ayıdır. Peki Ümmet-i Muhammed kim? Bunu Kur'an ifade ediyor, Kur'an tanıtıyor. Kur'an-ı ne diyor? Kuntum hayra ümmetin. Ayeti Kerim biliyorsunuz. Kuntum oldunuz. Ne olduk ya Rabbi? Hayra ümmetin. Yeryüzüne 124 bin peygamber geldiği ifade ediliyor. Bunların bir kısmının Kur'an'da adı var, bir kısmının yok. Ama genel olarak 124 bin peygamber yeryüzüne gelmiş gitmiş. Bu peygamberlere inanan insanlara ne diyorlar size söyleyin, Ümmet, ümmet. Önünde peygamber bulunan topluluklara ümmet denir. Önünde peygamber var. Bu yüz bin peygambere tabi olan ümmetlerin içinde Cenab-ı Hak ne diyor? En hayırlı ümmet size söyleyeyim. Ümmet-i Muhammed'dir. Ayetle sabit. كُنْتُمْ خَيْرَ اُمَّتٍ اَخْرِجَةٍ نَاسٍ yeryüzünde yüzünde çıkmış, yeryüzüne gelmiş ve yeryüzünden geçmiş bulunan ümmetlerin içinde en hayırlısı sizsiniz Cenab-ı Hak. Ve Ne ümmet görüyor musun kardeşim? İşte böyle hayırlı olan ümmete Cenab-ı Vacibül Vücud ve Tekaddes Hazretleri Ramazan ayını da ümmet Muhammed'e izafe etmiş. İçinde 84 aylık şeref bulunan bir Kadir Gecesi olduğu halde. Bu düşüncelerle ve bu duygularla şu üç ayları değerlendirmek lazım. Ama ne yazık ki zamanın fitneleri, fesatları, felaketleri işte muhatap olduğumuz, gözlerimizle, kulaklarımızla muhatap olduğumuz televizyon kanalları, medya dedikleri görüntülü veya görüntüsüz yayın organları, kanallar, efendim programlar ve daha buna benzeyen binlerce vasıta Müslümanları oyalıyor, oyalıyor, boyalıyor, gözünü, kulağını, elini, ayağını, dilini, damarını meşgul ediyor. Üç aylar gelmiş mi, gelmemiş mi farkında bile olmayanlar var. Çok kötü. Müslümanlar vallahi bu çok kötü. Çok kötü bir toplum haline geldik. İşte bu üç aylar mesela Müslüman milletlerin manevi değerlerinden birisiydi. Üç aylar. Özelliği olan bir ay. Bu ayların isimleri Recep Şaban Ramazan. Bu ayların içinde neler yapılacak, nasıl hareket edilecek, nasıl yaparsak şöyle olur, nasıl yaparsak böyle. Bütün bu düşünceler evvelce ecdadımızın, Osmanlı ecdadımızın tavırlarına baktığımız zaman bu günlere esefle bakıyoruz. Bu günlere hasretle, bu günlere de esefle, teessüfle bakıyoruz. Şimdi Allah Celle Celaluhu Recep ayını seviyor diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Şaban ayını seviyor diye. ümmet Muhammed Ramazan ayını seviyor, Ramazan'ı Cenab-ı Hak Muhammed'e ikram etmiştir diye. Ecdadımız, babalarımızın babaları ve daha evvel bu isimleri doğan çocuklarına, dünyaya gelen çocuklarına Allah seviyor, Resulü seviyor, Kur'an'da yerini almıştır diye, bu isimleri doğan çocuklarına ne yapmıştı söyleyeyim, isim yapmışlar, isim koymuşlar. Recep, nereye giderseniz gidin, Recep adını taşıyan Müslümanlarla karşılaşırsınız. Bak Recep, Şaban adını taşıyan çok insanla karşılaşırsınız. Ramazan adını taşıyan insanlarla, Nasıl aşıya gelirsiniz? Burada herhangi bir kavimden, kabileden olmanın fazla bir önemi yok. Kürt köylere gidin, Kürt. Orada yaşayan Kürt. Yine onların erkeklerinin pek çoğunun adının Recep, Şaban, Ramazan olduğunu görür müsünüz, görmez misiniz? Görürsünüz. Nereye gidiyorsanız gidin. Karadeniz'e gidin, Akdeniz'e gidin, Doğu'ya gidin, Güneydoğu'ya gidin köylere, kasabalara gidin, bir kahvehaneye girin, orada üç tane isim söyleyin. Recep, Şaban, Ramazan deyin, birçok insanların ayağa kalktığını görürsünüz. Sen kimsin diyorsun, Recep'im diyor. Sen kimsin? Şaban. Sen kimsin? Ramazan. Demek ki bu mübarek isimleri bizim milletimiz kimlik haline getirmiş mi getirmemiş mi? Kimlik. Kimsin diyorsun Recep. Şimdi soruyorsun kimsin diyorsun Tanju diyor. Tanju. Ne oldu bu recepler, ne oldu bu recep, ne oldu bu recep şabanlar, ne oldu bu ramazanlar, ne oldu bu kutsal değerler, ne oldu bu muharek meseleler, niye millet ayıpladı, niye çekildi, niye ihlal etti? Ne oldu bu millete? Adın ne diyorsun? O gün. Sen güneş, sen... Ya o böyle isim mi olur kardeşim? Bak manevi değerleri olan sahabe-i kiramdan, peygamberlerden, Kur'an'dan, İslam'dan kaynaklanmayan isimleri çocuklara vermeyin ayıptır. Ama işte şimdi bugün toplum öyle değil. Toplum hızla manevi değerlerden siz söyleyin uzaklaşıyor mu uzaklaşmıyor mu? Uzaklaşıyor İsim olarak uzaklaşıyor, yaşayış olarak uzaklaşıyor. Hızla e, bunun sonu felakettir. Allah'ın değer verdiği şeylere değer vermezsen ne olur? Bizim ecdadımız, atalarımız, dedelerimiz, Osmanlı ecdadımız Allah'ın ve Resulünün değer verdiği şeylere, değer verdiği için üç kıtaya, altı sene hakim olmuş mu, olmamış mı? Mümkün için kere demiyor. Üç kıtaya altı sene hatta İslami değerlerle yaşamış. Üç aylar geldiği zaman toplumdaki hayatın akışı tamamen değişmiş. Yani bu üç ayların içinde Recep Şaban Ramazan dediğimiz mübarek ailem serisinde etrafa bakışımız ile bu aylardan önce veya sonraki etrafa bakışımız mutlaka size söyleyeyim farklı olması lazım. Hiç fark etmemiş. Topluma, eşyaya, çevreye bakışımız üç aylarda farklı olacak davranışlarımız tüketimimiz, hayır hasenatımız, yetimlere, öksüzlere, kimsesizlere, çaresizlere, kimsesiz kalmış insanlara bakışımız üç ayların içinde fark etmiyorsa üç aylarla sen daha bağlantı kurmamışsın. Yaşayışımıza karışması lazım. Daha merhametli, daha cömert, daha ağzına diline hakim, daha kasasına masasına hakim, bir hale gelmek için Rabbimizin bir fırsat tanımasıdır diye, daha günahlarına tevbe edecek bir durumda değilse, içki içenler, bu üç aylara girmeyi bir fırsat bilerek içki içmeye tevbe etmemişlerse, sigara içenler bu üç ayları vesile yaparak o sigarayı terk etmeye çalışmamışlarsa, üç aylar gelmiş ne olur, gelmemiş ne olur? Seni etkilememiş, seni sallamamış, seni silkelememiş, seni en ufak şekilde değişime uğratmamış. Ne kıymeti var bu şeylerin? Değerli kardeşler, yalan söylemeye alışmış bir müslüman üç ayları elde etmeye daha dürüst olmaya daha dürüst konuşmaya daha dürüst davranmaya vesile sayarak kendisini dürüstlüğe karar vermemişse üç aylar gelsen olur gelmesen olur senin vicdanında değişiklik yok cüzdanında değişiklik yok tavrında tutumunda değişiklik yok göz aynı göz söz aynı söz mal aynı mal, ne kıymeti kaldı üç ayların yavrum, kardeşim. Değişime uğrayacaksın. İslami değerlere daha çok kucak açacaksın evine. Çoluk çocuğuna bakışın değişecek. İlahi bir aydayız, Rahmani bir aydayız, Rabbani bir aydayız. Üç ayların içindeyiz. Sofran değişecek. En azından sofraya koyduğu nimetlerden birisinden veya bir birkaçından bu nimetlere sahip olamayan insanlara birer tabak, birer çanak göndermelisin. Üç aylara fark olsun. Değerli kardeşler, işte manevi değerlerden, milli değerlerden uzaklaştıkça toplumu meydana getiren insanlarda muazzam bir perişanlık başlıyor. Gittikçe insanların insanlarla alakası, ilgisi azalmaya başlıyor insanların insanlarla ilişkileri, alakaları, yakınlıkları, selamlaşması, bir araya gelmesi, hayırda, hayırlı işlerde birlik beraberlik olması gittikçe azalıyor. Allah ile olan münasebetlerimiz gittikçe eksiliyor. Annelerimizle, babalarımızla olan münasebetlerimiz gittikçe, siz söyleyin, bozuyor. Çocuklarımızla olan alakalarımız gittikçe zayıflıyor. Ne olacak? Hamşularımızla hiçbir münasebetimiz kalmadı. Herkes kapısını kapatıyor, televizyonunu açıyor, ne komşu, ne ahbap, ne insan, ne sohbet, hepsi kesildi. Bu topluma Allah yardım etmez bu toplumun duası kabul olmaz. Niye? Kapısını kapatmış komşusuna, fakirlere, öksüzlere, insanlara merhametini almış, muhabbetini çekmiş. Varsa kendisi keyfini, zevkini, kendi alemini düşünen bir topluma Cenab-ı Hak niçin rahmet etsin? İşte değerli kardeşler, eğer zamanımız çok olsaydı, bu hususları ayet ayet, hadis hadis beş defa kaldı o zaman. Günler zaten kısa, bir de camiye geç geliniyor nedense, dünyevi sebepler var. Başka ne olacak? Beni tutuklayan birisi mi var? Yok. Elimizi, kolumuzu, ayağımızı bağlayan birisi mi var? Yok. Dünya, dünya, dünya. Zaman azlığın yüzünden meselelere giremedik. Vaktimiz de az. Ezandan sonra uzatmak zaten doğru değil. İşi olan var, yolcu olan var, talebe olan var, memur olan var neyse bugün tatil ama genelde Ezan okunur, okunmaz, konuşmayı kesmek lazım. Öyledir. Yani insan tabiatı, ezan okundu mu kesiliyor, biter. inancı insanın içine yerleşmiştir ki uzatmak doğru değil. Zaten bitti. Zil çalmış gibi oluyor yani. Zil çaldıktan sonra talebeyi sınıfta tutamaz. Televize çıkacak. Onun gibi. Değerler Allah'ın ve Rasûlü'nün değer verdiği hususlardan uzaklaştıkça ne oluyor? yavaş yavaş insanlar camia, insan camiasında, dünya toplumları arasında, dünyada bakın Hristiyan toplumlar var, Yahudi toplumlar var, Hindistan'da bir milyara yakın ineklere tapınan insanlar var. Çin'de bir buçuk milyar nüfusu var Çin'in, Çin. Hepsi toplum, Çin toplumu, Japon toplumu, Arap toplumları, Müslüman toplumlar. Bu dünyadaki insan toplulukları arasında manevi değerlerden uzaklaştıkça değerimiz ve kıymetimiz azalıyor mu, azalmıyor mu size soruyorum. İnsan toplumlarında değerimiz azalıyor, sözümüze itibar edilmiyor. Heybetimiz kalmadı, cesaretimiz kalmadı. Gide gide insanların arasında yavaş sözü dinlenilmeyen, itibar edilmeyen, bugün mesela paramızın değeri evvelce 1950'ye kadar, 44-45 o yıllara kadar bir Türk lirasının değeri, Amerikan dolarının karşısındaki değeri vallahi 2 liraydı. 2 Amerikan doları vereceksiniz ki bir Türk lirası alaydınız. Bir Türk lirası iki Amerikan doları. O yıllara kadar. Açın okuyun, takvada Ben inceliyorum. Yani bir Amerikalı bir Türk lirası almak istediği zaman vallahi 2 dolar vermek zorundaydı. Paranın değeri buydu. E şimdi siz söyleyin, bir Müslüman Türk bir Amerikan dolarını alması için 286 bin Türk lirası saymak zorunda. Bakın ne kadar felaket. Dolar yerinde duruyor, dolar yükselmemiş. Dolar aynı dolar ama bizim paramız doların karşısında 286 bin basamak çukura, kuyuya düşmüş şey mü Düşen para bu. Niye böyle oldu? içine Oturup düşünmemizler, Müslüman insanlarız. Ne oldu da bir Amerikan dolarını satın almak için 286 bin Türk lirası ödenek zorunda kaldık? Paramızın değeri ne kadar düştü? Ve sürekli düşmekte devam ediyor. Bu tutum içerisinde düşünün Beytullah'a hac ibadetini yapmaya giderken bile Türk parasıyla mı gidiyorsunuz Amerikan dolarıyla mı? Bir Müslümanın parasıyla ibadet etmeye gitmek gerekirken ne oldu da bu Amerikan dolarıyla Beytullah'a giriliyor? Bütün bunları düşünmek zorundayız. Hani manevi değerlerimiz, hani paramızın değeri, hani insanımızın değeri, hani kadınımızın değeri, hani gençlerimizin değeri? Çok bir bozulma, bir çözülme içerisindeyiz. Yani bugün doların karşısında Türk lirası 286 bin basamak yerin dibine inmiştir. Onu oradan çıkartmak lazım. Ve bu şartlarda, bu ortamda dualarımız kabul olmaz. Niye? Dua ettiğimiz zaman, dua ederken ni niyetimizle, gayretimiz aynı istikamette olacak. Misal olsun diye söylüyorum. Mesela şimdi diyoruz ki, Ya Rabbi zalimlere kuvvet verme. Müminlere kuvvet ver, Müslümanlara kuvvet ver, kudret ver. Zalimlere kafirlere kuvvet, kudret verme. ne duasını yapıyoruz. Yani zalimlere ve kafirlere güç verme onlar güçlenmesin diyoruz. Dua güzel ama tatbikata gelince elimize geçen parayı, 10 milyon, 100 milyonla geçen parayı değeri düşmesin diye götürüp dolara veya marka yatırıyor muyuz, yatırmıyor muyuz? Dolara yatırınca dolar güçleniyor mu, güçlenmiyor mu? Yavurun parası güçleniyor mu, güçlenmiyor mu? Hani demin ya Rabbi kafirlere güç verme dedin, gittin eline sen güç verdin. Bu dua kabul edin. Ağzın başka, elin başka. Bu şuna benziyor. Mesela bir adam her zulüme gitmeye niyetlense, duanın önemini söylüyorum, duanın şartı bu. Her niyet ettim her gitmeye dese, ha bu adam her gitmeye niyetlenmiş. Ancak gidip İzmir'e giden otobüsten bilet alıp İzmir'e giden otobüse binse, Niyeti Erzurum'a gitmek olduğu halde bu adam Erzurum'a gidebilir mi, mi gidemez? Gidemez, İzmir'e gider otobüse binmiş. Niyet kafi değildir. Niyet de gayret aynı istikamette olacak. Ya Rabbi kafirlere güç verme diyorsun, eline geçen parayı dolara yatırınca kafirin parası olan dolar güçleri yükseliyor. Sen geride kalıyorsun. Bunun çaresine bakmak lazım. Siyaset adamlarının yakasından tutun. Nereye götürüyorsun bu milleti deyin? ve hızla hiç ara vermeden milli ve manevi değerlerimize dönmemiz lazım. Kur'an'a, İslam'a, Hz. Muhammed-i Emine, üç aylara, yaklaşan Ramazan'a, bütün manevi değerlere yeniden yönelmemiz lazım. Bu gidiş Allah'ı şahit tutarak söylüyorum ki hayra alamet değil. Ezan okundu mu? Evet. Allah Celle Celaluhu, içinde bulunduğumun recep bir Şerif hürmetine, Yaklaşan Şaban ve Ramazan-ı Şerif hürmetine Ümmet-i Muhammed'e yeniden manevi değerleri düşünmeyi ve onlara yönelmeyi, onlarla ayakta kalmayı Ehl-i Ümmet-i Muhammed'e Rabbim nasip eylesin. Efendimiz dua buyurmuşlar. Allahümme <laughs> <laughs> barik lena fi recebe. Ya Rabbi şu recebeyi bizim hakkımıza mübarek kıl. Çok hayır işlemeye sebep yap diyor ya. Yani ve Ramazan neticede bizi de Ramazan'a kavuştur ve ulaştır diye bir anı dua etmiş. İçinde bulunduğumuz ayların, günlerin, saatlerin farkında olalım. Manevi Maneviyatımızı kuvvetlendirelim. Evimize, çoluk çocuğumuza, ailemize sahip olmakta da biraz daha titiz olalım. Gençler vallahi sokakta, köprü altında, kenarda, köşede, ahlaktan uzak, maneviyattan uzak işte Çekmeköy'de bir kadınla bir kızını kaşırıp parçalayan canavarlar bu çocuklar bizim çocuklarımız değil de Fransızların mı? Sahipsiz, kimsesiz, ilgisiz, alakasız, sokakta kalmış, aç, ah, susuz, sefil. Bunların sorumlusu biziz, bu millet. Şahıs olarak sorumluyuz, aile olarak, devlet olarak, hükümet olarak, Müslüman olarak vallahi sorumluyuz. Kimse kimsenin sorumluluğunu, kendi sorumluluğunu başkasına atamaz. Hepimiz bey sorumluyuz. Allah sorumluluklarımızı idrak etmeye bizi muvaffak eylesin. Zihnimizi, aklımızı, beynimizi, beyin enerjimizi Allah yolunda kullanmaya Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Değerli kardeşler, çok kısa olarak bir kere daha derse başlarken söyledim ama cemaat azdı, epey toplandınız. Üç ayları evimizde oturalım, daha önce başındayız. Bu ikinci cuma görüyorsunuz üç ayları öbür aylardan nasıl farklı yaşayabiliriz diye bir program yapalım. Sigara içenler sigarayı bırakmaya, efendim Allah korusun içki içen kardeşlerimiz var, olur. Onun bırakılmasının tedbirini almaya, evin içinde çocuklara, aileye, çevreye, komşulara karşı daha yakın olmaya bir program yapalım. En azından üç aylar çıkmadan dini bilgilerimizi haftada bir akşam, iki akşam toplaşıp ilmihal kitaplarından İslam ile ilgili, ibadet ile konuları okumaya karar verelim. Kitaplaşalım, İslamlaşalım. imanı ve İslamı yaşamanın canlı bir örneği haline gelmeyecek. Bu üç aylar buna sebep olmalıdır. Yoksa gelmiş geçmiş bir mana ifade etmeyecek. Rabbim hayırda daim olmaya, hayırlı işleri yapmaya ve yaptırmaya bizi muvaffak eylesin. Hastalarımız var, bana zaman zaman söyleyen kardeşlerimiz oluyor. Hocam diyor, cemaatin içinde duası makbul olan insanlar oluyor hastalarımıza şifa vermesi için Rabbimize dua edin, cemaatim i de amin desin diyorlar. Bütün ehli imanın hastalarına Rabbim şifalar ihsan eylesin. Maddi evet. umayeni sıkıntı olan kardeşler var. Borcundan dolayı, hacizden dolayı, icradan dolayı çeşitli sıkıntılar kardeşlerimiz var. Rabbim misailer hürmetine bütün ehl, sıkıntıda olan ehli imanı kalas eylesin. Yurdumuzu, milletimizi, memleketimizi, yavrularımızı, yuvalarımızı aklımıza gelen veya gelmeyen bütün musibetlerden muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.